Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet'in yetmiş üçüncü bölümün full episodesini izleyeceğiz. Hmm, çekecek oyun bulamadım. Bir de neden video çekmiyorum sorusuna cevap. Bir de bunun tam şeyini bekledim. Büyük ihtimalle oyun olarak yakında Brawl Stars atarım. Son zamanlarda bayağı popüler. Şu pazar günü yayınlarım. Evet, yetmiş üçüncü bölümü sizlerle beraber ben de ilk defa izliyorum. Eski bölümlerden şeyler, bunları biliyoruz. Videosunu çektim mi? Çektim çektim diye hatırlıyorum. Umarım çekmişimdir. Plunger kameraman, sürekli bir tane kameramanın Plunger kameramanın anılarını görüyoruz. Bak yirminci bölümlerden birisi, bunu hatırlıyorum. yirminci bölümlerden. Burada nasıl ölmüyor mesela, ben onu merak ediyorum. Video konusunda ilk teori videosunu mu yapayım yoksa oyun videosu mu atayım? İnsanları görüyoruz. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. bin dokuz yüz seksen. Galiba bunlar son insanlar. bin dokuz yüz seksen beşte hepsi ölmüş. Ha. Tabletten izliyorduk. Savaşa giden bir kameramanız. Tamam. Bu ne, base, base'lerini basıyoruz. Tamam. İn, inelim şuna bir. Bu bölümü ben sizlerle izlemiş miydim yoksa? İzlemiş olabilirim ben bu bölümü sizlerle. Sanki bu sahneyi sizlerle izlemiştik. Aa. Engineer kameraman. Aa. Radar. Yok, kamera woman. Kamera woman. Kamera woman'ın hani şöyle kafasından silah çıkartıp vuruyordu ya. Bu özelliği de böyle yapıyormuş. Radar kameramanlar çıktı zannettim. Kamera woman'mış. Upgrade almış galiba kamera woman.
Tabii ki de Kamera Woman yani ölmez ana karakterler. Scientist Toilet ölmedi. Bizimkiler büyük ihtimalle içine falan mı girdi yoksa kameraman paraziti? Ki aa arkasını tam T V Woman içine girmiş. Hatırlarsınız arkasına delik açmışlardı bu kostüm içerisinde. Sonra Scientist kameramanı, Scientist Toilet ne kameramanı onu öldürmüşlerdi. T V Woman onun yerine geçmiş. Mantıklı hamle. G-Man. Tabii o bilmiyor öldüğünü. Öğrenecek. Anladı büyük ihtimalle. Öldüğünü yani. T V Dur T V Woman. T V Woman ışınlanmıştır herhalde. Yani ana karakterlerden biri T V Woman. Ölmez o. Plunger kameraman gibi. Ay Plunger. Kamera Woman işte. Kamera Woman, Plunger kameraman, Titan kameraman, bütün Titanlar, Alfalar ve Woman'lar ölmez. Bu dokuzu ana karakterler. Üf. Çok havalı giriş. Astro tuvaletin kolunu almış. Ve upgrade almış sanki Titan T V mi? Bir şey dedi. Onları teori videosunda çeviririz. Teori videosu da gelecek. Bu konuşmaları çevireceğiz. For Scientist. Bilim adamı tuvalet için. For Scientist dedi. Hayır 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 hayır. Parazitleme onu da. Astro tuvaleti parazitlemiş de o videoyu ya yüklemişimdir ya da yüklememişimdir. Ha, Astro tuvalete yaptığı şeyi yaptı. Ama Titan kameraman izin vermedi, eliyle hayır yaptı. Uf. Kendi şeyini ona karşı kullanma. Buradan hadi. Yok, sifon işe yaramıyor Titan Speakerman. Vur direkt kafasına. Hayır, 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 hayır. Ya.
Huh, tamam, savaş kaybedildi. Bir sürü tuvalet geldi. Titan kameraman teke tek. Sen benimsin, you're mine dedi. Anlıyorum ara sıra. Tabii Titan T V Man'i anlamıyorum. Onu çevireceğiz. Telsiz dile. Hayır. Bu da mı parazitleşecek? Yok, direkt saldırıyor bunun beynine. Eskiden iyi olacaktı. Geri dönecek derken başka bir tuvalet geldi. Hayır hayır. Tuzak. Çok güzel de tuzak. Aha. Daha. Silahını kopardı, vurdu. Hadi. Çekirdeğiyle vuracak Titan. Öldü mü? Öldü mü? Bir şey soracağım, öldü mü? Çekirdeğiyle vurdu çünkü o. Çekirdeğiyle çekirdeğine vurdu. Ölmemiştir değil mi? Harbi ölmüş olabilir. Eli de düştü zaten. Hayır, sen de ölme. Titan T V Man patatesi çıkartmış. Ben orada Titan kameramana odaklandığım için bu detayı sonradan fark ettim de. Şimdi Titan Speakerman da saldırsın, ikisi beraber halletsin. Titan T V Man hala kalkmadı. Bir şey soracağım. Cidden ölmemiştir değil mi Titan kameraman? Ölmez dedik de ölmemiştir herhalde. Uf. Arkasını bile dönmeden kalkanıyla şey yapıyor. Kalkanlama upgrade, savaşın ortasında upgrade aldı adam. Ama saldırma saldırdı. Ben kaçacak diye düşünüyorum da bir yere düşüp kaçtı. Üf, aşırı aşırı sinirlendi. Aşırı sinirlendi Titan T V Man. Titan kameraman. Oh, yaşıyor yaşıyor. Baksana ne kadar kolu kopmuş. Ay, bacağı kopmuş. Aa! Aa! Bu arada Skibidi Tuvalet'teki en iyi iki arkadaş kesinlikle iki Titan bu. Kesinlikle bu ikisi.
Alpha Titan T V, Alpha T V ben konuşamadım. T V, Titan T V Man ve Titan Speakerman. Onlar güzel bir upgrade alsın. Kolumuz tamir oldu. T V Woman ölmemiş. O da öldü zannettim, ölmemiş. Kaç dakikalık bir bölüm? Bir dakikası kalmış. Neler olacak? Base'e mi gidiyoruz yoksa? Aynen base. Hadi hepsini halledelim. Tek başımıza gitmeseydik iyi gitti de. Kamera Woman'ız bu arada. Hala. İçeriden lafı filan derken. Dur. İnsan. Son insanlar. Okey yaptı. Güvendesiniz yaptı. Oyun videosundan önce ilk olarak bunun teori videosu acil. Efsane bir bölümde. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.